Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün senaryo oynayacağız. Yani her zaman olduğu gibi senaryo oynuyoruz. Ve gördüğünüz gibi hemen maça geçelim. Yani anlatmadım da maçta daha heyecanlı olur yani yeni oyuncular. Ve ben bir kere oynamıştım da kazanamamıştım. Evet. Gözü görüyoruz arkadaşlar. Like atıp bildirimleri açmayı ve maça geçelim. Ve free kick Ronaldo. Ronaldo geldi. Vurdu. Son anda. Kaleci kim? Berardi. Yaptı ortasını. Leao ve gol arkadaşlar. Görüyoruz. Rafael Leao kornerden topu ağlara gönderdi. Bu video kısa olacak arkadaşlar. Çünkü belki gol yeriz, uzatabiliriz. Casemiro Di Lorenzo aldı. Casemiro'yu faul yaptı Lorenzo. Yani gönderilen topu Ruben Dias indi. Ronaldo indiremedik. Jesus, Di Lorenzo, Cancelo, Pedri, Leo, Rafael Leao. Leo Ronaldo'yu gördü. Ronaldo'nun yanına gitmedi Marquinhos. Ronaldo aldı. Cristiano Ronaldo. Ronaldo içeri çevirmek istedi Marquinhos. Marquinhos taca attı. Risk almadı. Hakem artı 3 verdi. Leo yaptı ortasını. Berardi indir. Ronaldo vur savunma. Ronaldo vur ve 3-1. Dakika 90, 2-1 öne geçti. Yok, 3-1 öne geçtik arkadaşlar. Evet, görüyoruz. Cuadrado çıktı. Vidal falan girdi orada. Valverde. Vidal. Evet, Vidal girmiş. Jesus. Leo. Rodri. Ronaldo bitirme ve maç bitti arkadaşlar. Görüyoruz. Bu video biraz kısa oldu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz 83 altın aldık. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı <clears throat> unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.